Sound check bir iki üç dört beş. Hey hey.
Down, rotate that thing. I wanna touch that.
Arif, Arif, koşar adımlarla Arif, Arif, Arif!
İsmail mi Ali mi? Ali. Ali, ben seni tanıyor olabilir miyim?
Daha önce görmüş olabilirsin. Perşembe'de falan Yalıköy'de.
Bir direğe baktı içeride. Üç, iki, bir.
Ali geliyor, Ali, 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 Ali geliyor, Ali!
Emre.
Direğe baktı, Murat, Murat, Murat geliyor, Murat!
Cemal geliyor. Cemal Soylu. Cemal Soylu.
Cemal baktı direğe, Cemal! Bir! Haydi bakalım Utku Kemal geliyor, Utku Kemal, baktı Utku!
Cesur
abi geliyor, Cesur abi geliyor, Cesur abi, Cesur abi! Soner, Soner, Soner! Kadir çok hızlı. Geliyor Batuhan, Batuhan, Batuhan! Resul geliyor, Resul, Resul bakar bakalım nasıl geliyor? Allah'ım neler yaptı Resul. Muhammed'e, haydi Muhammed! Umutcan, çok rahat, Umutcan, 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 Umutcan!
Senin için direğe gönderiyorum.
Bakalım Selim, Selim geliyor, koşan adımlarla Selim, Selim, Selim! yirmi altı numarayla dördüncü kez gelen Sefa Şahin. Hadi bak. Hazırsan üç, iki, bir. Talha geliyor. Talha, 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 Talha. İsmail Ali, İsmail Ali, İsmail Ali, İsmail Ali!
İsmail Ali! İsmail Ali neler yapıyorsun böyle? Yok böyle bir
<laughs>
Ödülünü de verelim istersen.
Ödülünü de verelim.
Diğer ödülün neyse tamam.
Evet. Bir sevin ya.
İki arkadaşımla birlikte Yalıköy'den geldim. Daha önceden hep bunun hayalini kuruyorduk. Bir yıl bekledik. İkinci yılımız bu. Allah'ın izniyle bunu da aldık. Çok mutluyuz. Bir dahaki dönemdeki arkadaşlara da başarılar dileriz.